Hop dedi gitti. İkincisi de. Atladı, ben geldim. Ne oldu lan dedim, sen buradan mı düştün? Sipariş geliyor değil mi gene? Gelir gelir. Sen biraz daha açacaksın şurayı, bir daha düşeceksin.
Üstüne düştü. Koltuğa düşer duvardan şey.
Oraya.
Abdül buradan geçen.
Gerçi bizim konuşmalarımızı kesiyoruz değil mi?
Ya nasıl olduğunu bilmiyorum zaten. Ben geldim, burası açıktı yani, aşağı düştüm. Elimde telefon vardı, o an işlerim vardı, onlarla ilgileniyordum. O görmemişim, aşağı düştüm yani. Bu kadar.
Büyük bir şans eseri kurtulmuşsun.
Evet. Yani şansa kutunun üzerine denk geldik. Yapacak bir şey yok. Bir şey hissetmedim zaten, düşerken de baktım bir şey yok, çıktım yani, ofise çıktım, kendi ofisime çıktım, o kadar yani.
Bayağı sosyal medyada falan da yayılmış herhalde görüntü.
Yok, ben görmedim orada. Yani aktif kullanıyorum da hiçbir şey görmedim.
Ne zaman oldu olay peki?
Ee, iki gün önce sanırım. İki gün önce olması lazım.
Sen burada mı çalışıyorsun?
Evet, burada benim ofisim var burada.
Yukarıda. Ne işle meşgulsün?
Biz internet sitemiz var. Orada satış yapıyoruz.
O sırada herhalde siparişlere mi bakıyordun?
Yok, o ara mesajlar gelmişti, onları falan kontrol ediyordum. O ara oldu. Falan açık değil yani. Hiç açılmadı.
Açık değil. O gün neden açıkmış peki?
Ee, bilmiyorum, mal indiriyorlardı galiba.
Mal indiriyorlar.
Aynen. Yani evet, hafif şeyler atıyorlardı aşağı.
Sen de herhalde buradan düşüyorsun.
Yani normalde açılmayan bir şey.
Neyin üstüne düşüyorsun peki?
Şu şurada koliler var ya, onun üzerine.
Kolilerin.
Evet, aşağıda koliler var.
Herhangi bir yara falan almadın.
Yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmadı.
Evet.
O koli mi kurtardı seni?
Yani öyle denilebilir.
Hep şanslı mısındır böyle hayatta?
Bilmiyorum. Çok şey yok yani, çok şanslı olmam genelde.
Sence bu şans mıydı peki?
Olabilir yani.
Belki düşse yaralanabilirdi.
Allah korudu. Düşse zaten kesin yaralanır.
Değil mi? Bayağı yüksek. Kaç metre vardır orası?
üç metre en az.
üç metre. Bayağı yüksek. Böyle yürüyordun herhalde.
Ya buradan yürüyordum. İşte burası açıktı. Buradan düştüm yani. Şurada zaten koliler görünüyor. Onun üzerine düştüm. O kadar yani.
Burası normal. Pasajın içinde yürüyen genç o sırada cep telefonuna gelen mesajlara bakarken açık bırakılan ızgaradan işte bu alt kattaki kolilerin üzerine düştü. Koliler sayesinde yara almadan kurtuldu.
Bir anda düşmesiyle burada oturması, şeyin üstüne oturması, yere düşmesi bir oldu. Yani ama çevik çocuktu. Şey yapmadı yani, çarptı bu tarafa geldiği için, yoksa direkt düşse kolu bacağı kırılırdı. Allah korudu yani. O bir saniyelik olay, yani bir dakikalık açıklık başımıza iş alabilirdi ama Allah'a şükür ki hiçbir şey olmadı.
Açtın mı hayvan kiraları yükselecek bu.
Bir şey yapıyorlar abi burayı, açıyorlar.
Ya yok aslında bir iş iş vardı diye.
Sen çay getir bu arkadaşlara. Bir, iki, üç, iki de bana yaptım.
Kısa süreli açıyorlar yani.
on dakikalık diye şey yap.
Ben konuştum. Ne oldu diyorum abi, gözlüğüm nerede dedi. Al burada dedim. Burayı kim açtı ya?
İki tane atmışlardı.
Bende var şimdi. Efendim? İyi sen? Aradı. İki gün önce. Bir şey haber ettim. Böyle değil bir şey değil mi?
Kolay gelsin.